Antalya'nın Manavgat ilçesinde üç aracın karıştığı zincirleme kazada altı kişi yaralanırken beş aylık Can Katmer isimli bebek yaşamını yitirdi. Güvenlik kamerasına yansıyan kazada bebeğini kaybeden yaralı annenin sağlık ekiplerine beni bırakın, ben öleyim çocuğum yaşasın feryatları yürekleri yaktı. Kaza dün Alanya Manavgat Doğançam Mahallesi Tekandız mevki D dört yüz karayolunda meydana geldi. Alınan bilgiye göre İbrahim Keskin'in kullandığı sıfır yedi L L altı yüz otuz dokuz plakalı otomobil ile Neslihan Katmer'in kullandığı sıfır yedi B F V beş yüz doksan yedi plakalı otomobil ve Ömer Abdülbaki Kalkan'ın kullandığı sıfır yedi A Y F sekiz yüz yedi plakalı otomobilin karıştığı zincirleme kazası meydana geldi. Araçlarda Neslihan Katmer'in kullandığı sıfır yedi B F V beş yüz doksan yedi plakalı otomobil çarpmanın şiddetiyle takla atarak yol kenarındaki akaryakıt istasyonunun yanında bulunan şarampole düştü. Kazanın ardından ortalık savaş alanına dönerken olay yerine çok sayıda yüz on iki sağlık ekibi, Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı, Merkez Jandarma Karakol Komutanlığı, Bölge Trafik Amirliği ve Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi Manavgat birimine bağlı kurtarma ekibi sevk edildi. Kazada Hatice Kalkan, Neslihan Katmer, Elif Özacar, Ecrin Özacar, Zeynep Katmer ve Leyla Korkmaz yaralanırken beş aylık Can Katmer adlı bebek yaşamını kaybetti. Güvenlik kamerasına yansıyan kazayla ilgili Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı olay yeri inceleme ekipleri tarafından inceleme yapıldı.
Sola ondan sonra sağ Bak geliyorlar. Buraya yarı gidiyorlar. Işıklardan doğru ben öndeydim. Baktım çok süratli geliyorlar. Biraz sola kaydı. Avrupa solda gidiyor da sağ şeridinde gidiyordu. Aldı soldan geçince sola sağa girmeye kalktı. Sağa girince buna dokundu. Ondan sonra toz duman oldu. Hiçbir şey.
Ramazan, arabanın plakasını söylesene.
sıfır yedi Bolu Fatsa beş yüz doksan yedi.
Gel buraya.